Günaydın sevgili dinleyicilerimiz. Burası F M bandı seksen sekiz nokta sekiz. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi, saatlerimiz onu gösteriyor. Bir dakika falan geçiyor. Haftanın ilk gününden tüm dinleyicilerimize, sosyal medya takipçilerimize Erzurum'dan saygılar, sevgiler sunuyoruz. Sağlıklı, bereketli, mutlu günler diliyoruz. yüz elli bir gün önce otuz Mart'ta Covid salgını nedeniyle e, Sesli Gazete programımızı noktalamıştık sevgili dinleyicilerimiz. E, gönül isterdi ki bu süreç içerisinde bu virüsü yenelim, normal hayatımıza e, devam edelim. Ama ne yazık ki bu süreç daha devam edeceğe benziyor, devam edecek de. Biz de her türlü önlemimizi alarak e, programımıza kaldığımız yerden haftada üç gün devam etmeyi kararlaştırdık. Pazartesi, salı, çarşamba günleri saat onda sizlerle birlikte devam edeceğiz programımıza sevgili dinleyiciler. Cuma günleri de sizin de yakından tanıdığınız gazeteci Orhan Bozkurt'la e, haftanın değerlendirmesini e, Radyo Ritim'de dinleyeceksiniz. Bu beş aylık e, pandemi sürecinde Erzurum'da neler yaşandı şöyle bir hatırlayalım isterseniz. Biz bu beş ay içerisinde e, mutlaka sosyal medya hesaplarımızdan ve gazeteden e, sizlere ulaştık, radyodan ulaştık ama bu programdan sizlere günü gününe haberi verememiştik. Şöyle bir hatırlamak istersek bu süreçte yasaklarla, kısıtlamalarla tanıştık. Sokağa çıkma yasaklarını e, gördük. Belirli meslek gruplarında e, faaliyetlerini durdurdu. E, iki tane buruk bayram yaşadık.
Ayrıca milli bayramlarımızdan yine e, dün de bir bayramımız vardı. Bu konuda da tabii ki değineceğiz. E, Türkiye genelinde birçok ilde girişler çıkışlar e, kısıtlandı. Erzurum'da değil sadece. Tabii ki Türkiye genelinde kontrol altına alındı. on sekiz altmış beş yaş üstü gruplara, e, yaşında olanlara e, belirli kısıtlamalar getirildi. Toplu ibadetler, camiler kapatıldı, e, durduruldu. E, ve Erzurum'da ilk kez dokuz Nisan'da iki Covid'li hasta kaybımız oldu. Ve altmışa altmış vaka olduğunu Sayın Valimiz açıklamıştı. Ve o dönemde, yani dokuz Nisan döneminde bir köyde karantinaya alınmıştı. Bu süreç içerisinde ayrıca on sekiz Mayıs'ta Erzurum'un çok önemli bir hastanesi vardı. Şehir hastanesi. Bu da faaliyete geçti on sekiz Mayıs'ta. Ee, yine bu süreç içerisinde e, takımımız Erzurumspor e, birincilikten Süper Lig'e taşındı. İnşallah bu sezon Süper Lig'de oynayacağız. E, ama taraftar olur mu olmaz mı orasını da bilemiyoruz. Geçtiğimiz yıllarda, e, yılda daha doğrusu e, Erzurum'da havaalanı hikayesi vardı biliyorsunuz. Bir yılan hikayesine dönmüştü. E, Cat üç sisteminin yapılma olayı ve Erzurum'a uçakların inip e, kalkışları, bunlar mesele olmuştu. E, bu sene inşallah onları da yaşamayacağız. Çünkü Cat sistemi tamamlandı, bitti. Faaliyete geçti geçtiğimiz ay sonu itibariyle. Dün de biliyorsunuz otuz Ağustos e, Zafer Bayramımızın doksan sekizinci yılını kutladık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide tarihe altın harflerle yazılmış eşsiz bir e, zaferle sonuçlanan Başkomutanlık muhaberesiyle vatan topraklarımız kurtuldu ve Türk milleti hürriyetsiz, e, hürriyet ve bağımsızlık içinde yaşama onuruna kavuş, e, kavuştu ve dün de bu zaferimizi e, kısıtlı da olsa illerde, biliyorsunuz önceden e, otuz Ağustos gibi böyle önemli e, bayramlarımızda fener alayları ve geçitler, kutlamalar olurdu. Olmadı ama külliyede dün e, güzel bir konser gerçekleşti. Güzel bir e, kutlama töreniydi. Ayrıca ben de diyorum ki e, tüm şehitlerimize ve e, gazilerimize şükranlarımızı, minnetlerimizi sunuyoruz. Ve son söz olarak da diyorum ki ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, bu süreç içerisinde şöyle kısaca özetlemeye çalıştım sevgili Ender. Öne çıkanlar bunlar. E, tüm belediye kurumlar, siyasi partiler, şunlar bunlar hepsi e, büyük bir bölümünün çalışmalarını e, korona ile ilgili devam ediyor ve halen daha da bu korona <coughs> salgınıyla ilgili mücadelemiz devam ediyor. Bu konuda ne diyeceksiniz? Herhalde bir merhaba diyeceksin. Sözü sana bırakıyorum.
Yani benim, benim, benim burada olduğumu nihayet hatırlayabildiniz Mesut Bey.
Evet.
Evet, e, aradan e, yüz elli bir gün gibi beş aylık bir süre geçti. Bu sürede e, koronayla mücadele ettik. Erzurumspor şampiyon oldu. Birçok olay oldu. Bu arada m, diş eti sağlığından dolayı, diş problemlerinden dolayı da e, eğer ki bazı kelimelerde sürçülisan edersem affola. Tabii bu arada benim de diş problemim ortaya çıktı bu yüz elli bir gün içerisinde. Bunu da hatırlatalım ve söyleyelim. Evet, e, tekrardan merhaba Erzurum, merhaba izleyicilerimiz. Sizleri çok özledik aslında. Aslında özledik derken sadece karşı karşıya değildik. E, Mesut Bey Radyo Ritim'den e, ve internet sitesi olan e, gazete gürses nokta com'dan, ben ise Erzurum Haber yirmi beş nokta com'dan yine haberlerimizde Erzurum'da gündemdeki olayları değerlendirmeye e, ve gündemi e, analiz etmeye devam ediyorduk. Evet, koronavirüs gerçekten e, başımıza gelebilecek en büyük felaketlerden birisiydi. Bu Erzurum için değil, Türkiye için değil, dünya için. E, ama tabii ki e, on üç Mart'tan itibaren Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere devlet yetkililerimiz, şehirlerimizde valilerimiz, ilk pandemi kurulları mesafeye dikkat edin, maskenizi takın ve temizliğinize önem gösterin. Koronavirüs tedbirlerden önemli ve çok güçlü değildir dedi. E, demesine rağmen bizler maskeyi bize bir şey olmaz dedik. Mesafeyi biz arkadaşlarımıza sarılmadan yapamayız dedik. Temizliğimizi biz zaten beş vakit namaz kılıyoruz. Biz zaten elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Biz zaten abdest alıyoruz. Biz zaten temiz toplumuz dedik. Hiçe saydık. Yapmadık ve e, geldiğimiz noktada gördüğümüz şu ki e, gerçekten Erzurum şu an itibariyle koronadan kırılıyor bir vaziyette. E, bunun sebeplerini e, konuşmaya gerek yok. Hepimiz çok iyi biliyoruz. E, biz koronavirüsle aslında biz savaşıyoruz. Koronavirüs bizimle savaşmıyor. Erzurumspor'un şampiyonluk maçı sonrası Cumhuriyet Caddesi başta olmak üzere şehrimizin muhtelif noktalarında yirmi otuz bin insan üst üste dolaştık Mesut Bey. Eğlendik, sevindik. Elbette eğleneceğiz, elbette sevineceğiz. Çünkü biz hak ettiğimiz Süper Lig'e geldik. Ama mesafeyi unuttuk, maskeyi unuttuk, her şeyi unuttuk, bir tarafa bıraktık. Akabinde yaz ayının olması sebebiyle ve bunun yanı sıra Kurban Bayramı'nın Olması hasebiyle şehrimizde yirmi beş plakalı arabaya rastlayamıyorduk. Yani Cumhuriyet Caddesi'ne, e, şehrimizin en işlek caddesi olan Cumhuriyet Caddesi'nde on araçtan üç tanesi yirmi beş, diğer geri kalan elli dokuz, otuz altı, yirmi sekiz, elli iki yabancı plakalarla doluydu. Bunlar kimlerdi? Şehrimize gurbetten Sıla'ya geri dönüş yapıp Sıla-i Rahim adı altında şehrimize koronavirüs getiren insanlarla doluydu. Belki getirmediler ya da getir, e, düşünmediler ama en azından bu yıl çıkmasaydık, bu yıl gelmeseydik ne olurdu? Bu yıl Sıla-i Rahim yapmasaydık, yirmi yıldır yapmadığımız Sıla-i Rahim'i iki bin yirmi yılında yapmasaydık ne olurdu diye düşünüyorum. Ve şehrimizin şu anda geldiğimiz nokta gerçekten e, rakamları tabii ki e, net olarak bilmiyoruz. Burada da Sağlık İl Müdürlüğü'nün Erzurum'a yapmış olduğu bir karez olduğuna inanıyorum. Çünkü ben e, günübirlik olmak şartıyla Türkiye'nin seksen bir vilayetinin internet sitelerini ve gazetelerini takip eden bir kişiyim. Her şehirde Sağlık İl Müdürlüğü basın yayın kuruluşlarına bugünkü vaka sayımız budur, bugün e, şehrimizde vefat eden sayısı budur, bugünkü entübe sayımız budur diye her şehir ve ilçe ilçe olmak şartıyla rakamlar verip vatandaşlarla paylaşırken Erzurum Sağlık İl Müdürlüğü nedense Erzurum'daki vaka sayısını söylemiyor. Yani Kars söylüyor, Erzincan söylüyor, Sivas söylüyor. <clears throat> Samsun anlık veriyor. Trabzon'un gazetelerini bir takip edin Mesut Bey. Trabzon'da günlük hangi hastanede kaç hasta yattığı söyleniyor. Erzurum'da nedense saklanıyor. Ya rakamlarımız çok fazla ya da bizde hasta yok. Ya da bizim yetkililerimiz kamuoyundan bir şeylerini saklıyor düşüncesine kapılıyorum bir anda.
Yani şimdi e, şunu mu demek istiyorsun? Yani e, normal olarak e, dışarıdan gelenler e, Erzurum'a Sıla-i Rahim dediğiniz e, bu ziyaretlerinden dolayı gelmemeleri gerekirdi. Bunu mu e, anlayalım söylediğinde? Şimdi bu e, normal olarak gelsin, herkes gelsin. Dünya artık belli ki e, iki bin on dokuzda yaşadığımız hayatı artık dünya yaşamayacak. Bu da bir gerçek. Bunu kabul edelim. E, hiç mi gelip gitmesinler?
Tek, tedbir nedir Mesut Bey?
Tek bir neden sadece bunu eğer söyleyecek olursak bu yanlış bir düşünce. Ben buna katılmıyorum ama gelirken mutlaka dikkat etmeli. E, sosyal medyada, televizyonlarda, e, radyolarda, gazetelerde her yerde görebildiğimiz e, insanların dikkatsizliği var. Adam yerden eğer maskeyi alıp tekrar ağzına takabiliyorsa yerden aldığı maske de kendi maskesi değil. Kimin maskesi? Adam düşürmüş veya atmış, almamış. Ee, o da ayrı bir hatadır. Onu alıyor, sağa sola bakıyor, kendi kafasına takıyor, e, yürüyüp gidiyor. Bu şekilde olursa virüsle mücadelemiz, mücadele etmemiz çok zor olacaktır. E, gerçekten kurallara uyan, maske takan, sosyal mesafeyi koruyan insanların e, günahı ne? Öbür tarafta o hatayı yapanlar. Şimdi eğer Erzurum'a gelenler de E, mutlaka memleketi, akrabası, eşi, dostu, annesi, babası her neyse e, veya gezi için turist olarak gelmiş gelsinler. Fakat sosyal medya, e, sosyal mesafeye ve kurallara uygun davranırlarsa bu işte bir şey olmaz. Ha, diğer bir konuya gelince sizin biraz önce dediniz ya Erzurumspor'un maçının e, şehrin ortasında e, çok rahatlıkla e, binlerce kişinin o dev ekranda izleyip birbirine o şampiyonluğu kutlamasında evet bunun da çok büyük etkisi var. Yok diyemeyiz. O daha kontrollü yapılabilirdi. E, olmadı. Belediyelerin çalışmaları var bu, bu arada. Yani bunu sadece Erzurum'da vakaların arttığını kabul etmek doğru değil. Türkiye genelinde vakalar artmaya başladı. Artık sürü bağışıklığı gibi bir şey olmaya başladı. Erzurum'daki artışın sebepleri çok görüyoruz bunu, yaşıyoruz, haberini yapıyoruz, konuşuyoruz veya kulağımıza geliyor komşumuzdan, şuradan, buradan. Ee, sosyal mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. Birinci şart bu. Yakın temasta bulunmayın. Siz biraz önce dediniz ya hani e, ille de sarılmam mı gerekir? Sarılmaya uzaktan uzağa bir gönül selamıdır. Bu şekilde davran. E, bu arada iki bayram geçirdik. Bu iki bayramda birincisinde kısıtlıydı. Gitmeyin denildi. İkincisinde de denildi ama yine de gidenler denildi.
Gelindi. Ama gelindi işte.
Ama e, yine de gidenler oldu.
Burada, burada asıl e, söylemek istediğim e, nokta şurası Mesut Bey. Evet, sıla-i rahim yapsınlar. E peki bu Erzurum'a iki bin on dokuzda, iki bin on sekizde, iki bin on yedide, iki bin on altıda ve geçtiğimiz yıllarda sıla-i rahim yapmayanların aklına iki bin yirmi yılında mı sıla-i rahim yapmak geldi? Ben memleketimize yerli ve yabancı turist ya da Erzurum'u gelmesin demiyorum. Ama e, tedbirler kapsamında gelinsin. E, tedbirler nelerdi? on üç Mart'tan sonra şehirlerin giriş ve çıkışları yasaklandı. Şehir giriş, özellikle büyük şehirlerde e, birçok raporla e, giriş çıkış dahi zor oldu. Ama e, nasıl bir rehavete kapıldıysak e, Erzurum'un şu andaki gerçekten koronavirüs tablosunun ben çok iyi olduğuna inanmıyorum. Ha yine tekrarlamak istiyorum. Sağlık İl Müdürlüğü'nün Erzurum halkını bilinçlendirmesi ve bilgilendirmesi gerekli. Çünkü Erzurum'da e, büyük bir rehavet var. Rakamlara, sayılara inanmıyorlar. E, hastanelerin önlerindeki insan sayısına bakıp aa, bizi Sağlık İl Müdürlüğü ya da Sağlık Bakanlığı bizi kandırıyor mu? Biz gerçek rakamlar istiyoruz Sağlık İl Müdürlüğü'nden. Gerçek rakamlar. Erzurum'da kaç hastamız var? Erzurum'da hangi hastanede kaç kişi yatıyor? Şu anda entübe olan hasta sayımız kaç? Ee, belki de bu rakamları e, vatandaşlarla paylaşırsak rehavetten biraz uzaklaşırız. Bakın kahvehanelerin önlerine gidin, görüyoruz Mesut Bey. Yani masaların birbirleriyle olan yakınlıkları e, Gerçekten Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği yakınlıkta değil. Bunu da bir tarafa bırakın. Bir e, haber yapmıştık yine Erzurum Haber yirmi beş nokta com'da yayınlamıştık. Dedik ki Erzurum dudak dudağa. İnsanlar dedi bu nasıl manşet? Evet, Erzurum dudak dudağa. Aynı bardak, aynı çay, yani kahvehanelerde pet bardak kullanılması gerektiğiyken bunlar aynı bardaktan aynı insanlara defalarca çay veriyorlar ve bunun önlemi hiçbir şekilde alınmıyor. Yani vatandaş az önceki gelen e, yanındaki arkadaşına ya da bir başka masaya verdiği çayın bardağıyla bir sonraki bardağın kendisine geldiğini görüyor ve hala çay içmeye devam ediyor. Bakın pet bardak isteyin. Pet bardak isteyin. Kahvehanelerde pet bardaklardan tercih edin. Tek kullanımlık. Her şeyimizi tek kullanımlık yapalım. Ee, vatandaşımızın bilincine e, Sağlık İl Müdürlüğü'nün daha aktif, belediyeler dediniz ya Mesut Bey, belediyeler dezenfekte çalışmalarını yapıyorlar.
Şimdi şunu e, bir defa aydınlığa çıkaralım. Siz dediniz ki Sağlık İl Müdürlüğü e, bir Erzurum'da ne kadar korona oluyor veya şu bu açıklansın. Kaç ölen var, kaç e, hastaneye yatanlar var. Bir defa bunu yapma şansı Sağlık İl Müdürlüğü'nün yoktur. Bizzat ben kendisiyle de konuştum. Çünkü Ankara'dan, e, Sağlık Bakanlığı'ndan gelen e, emirler doğrultusunda hareket etmek mecburiyetindeler. Siz bir kolay kolay bir açıklama yapamazsınız. Niye? Bakanlık yapar bunu. Siz bilgileri bize aktarın, biz yapalım. Bundan dolayı Sağlık İl Müdürlüğü'ne bir şey söylememiz mümkün değil.
Bir şey sorayım o zaman Mesut Bey ve Sağlık Müdürümüz de duysun o zaman.
Bir, bir saniye.
Trabzon, Samsun, Rize, Sivas, Kayseri bunlar Muz Cumhuriyeti'ne mi bağlı? Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı değiller mi? Bunlar Sağlık Bakanlığı'na bağlı şehirler değiller mi? Bunlar, yani bakın Mesut Bey, yapıyorlar Mesut Bey.
Onlar da yapmıyor.
Bakın araştıralım.
Hayır, hayır.
Bütün internet gazetelerini takip edebilirsiniz. Trabzon'da hangi mahallede kaç hasta olduğunu bildiriyor Sağlık İl Müdürlükleri. Yani e, Trabzon Sağlık İl Müdürlüğü açıklama yapabiliyor da, Samsun İl Sağlık Müdürlüğü açıklama yapabiliyor da, rakam verebiliyor da, Erzurum'a mı bu yasakların hepsi?
Bu şekilde yaptıklarına ben e, katılmıyorum.
E bakın internet sitelerinde var.
E, geliriz o konuya da. Yani buradaki Sağlık İl Müdürü, ben kimseyi korumak veya aklamak e, veya karalamak adına konuşmuyorum. Ama bizzat Sağlık İl Müdürümüzle görüştüğümde, telefonla görüştüm. E, bilgi almak istedim. Aynen söylediği kelime, bizim gerekli olan bilgileri aktarma şansımız yok.
Yani biz bakanlığa bildiriyoruz ve bize her gün mailimize dikkat ederseniz senin de geliyor. Günlük her akşam rapor olarak geliyor. Fakat Erzurum raporu gelmiyor. Niye?
Türkiye, yani bu bu herkese geliyor.
Türkiye geneli. Yani hatta hatta dünya genelinin geliyor. Bundan dolayı e, Sağlık Müdür, İl Müdürlüğü'ne bunu söylememiz mümkün değil. E, şu birkaç mesaj var, onu okuyayım. Bu, bu konuya tekrar geleceğiz çünkü çok önemli bir konu. E, yaklaşık beş altı aydır e, bu işte yatıp kalkıyoruz. Biz hatta hatta bu programda ilk maskeyle çıktığımızda insanlar e, evet gülmüşlerdi, bunlar şov mu yapıyorlar diye maskeyle çıkmışlar diye.
Evet, herkes maske takacak dediğimize gülmüşlerdi bize, değil mi?
Hayır, şov yapmadık. Biz durumun vehametini biliyorduk. Mutlaka sizler de bilmiştiniz. Biz hatırlatmak adına maske takıp programımıza çıkmıştık. İlk maskeli program da Türkiye genelinde burası olmuştu.
Bizim
Evet, e, koronavirüsü konuşuyoruz. Bakın e, bir arkadaşımız ne yazmış? Yunus Emre Kavas. Erzurum'a geldik, gezdik, kaldık, gittik. Maske takmayanlara kardeşim lütfen maske takar mısın dediğimizde niye biz virüslü müyüz diyorlar.
kavga ederler.
Ondan dolayı Erzurum'da e, koronayı kimse umursamıyor. Dışarıdan gelen herkes maskeliydi. Yani biraz önce siz dediniz ya dışarıdan gelenler diye. Evet, dışarıdan gelenlerin çok büyük etkisi vardı. Özellikle de toplu alanlarda bir araya gelmelerinde. Dışarıdan işte yeğeninin düğününe gelmiş, kardeşinin düğününe gelmiş. E, geldiği zaman da halayı çektiği zaman, o mesafe olmadığı zaman e, herkese bulaşıyor. Yine gelen e, mesajlar var. E, semt olarak vermiş, do- vermem doğru değil. Yavuz Gümüşenek, Gürcü Kapı Korona'nın <laughs> merkezi demiş. E, nereden? E, şu ana bakarsanız zaten hayat eve sığar.
Erzurum, Erzurum şu anda evet.
Erzurum'da Türkiye genelinde vakalar arttı. Ama e, elbette ki bu vakaların sadece Türkiye geneli Erzurum olarak değerlendirmeyelim. Erzurum'da doğu illerinde daha fazla. Mesela Diyarbakır'da çok çok fazla. Erzurum'dan da fazla. Erzurum herhalde dördüncü, beşinci sırada e, geliyor. Bunun yapabileceğimiz tek şey, tek şey çok basit. Mesafe, maske, temizlik.
Temizlik.
Üç tane e, harften oluşan şey. Bunu yaptığımız takdirde bu koronayı bizim sadece Erzurum'un başında değil, Türkiye'nin başında değil, dünyanın başına musallat olmuş bir e, virüs.
Dünya, dünya.
Bundan dolayı çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aman ne olur. Biz ne kadar diyorsak bunu, hatta hatta kimle konuştuğunda adam çenesini e, almış maskeyi, söylediğin zaman ha takıyordum bir hava almak için. Ya yapmayın, havada almayın. Giderseniz hastanede daha büyük bir havasızlık içerisinde
Bu solunum cihazı maskeden çok daha ağır.
e, olacaksınız. Yani işin gerçek tarafı bu. E, virüsle belediyelere e, geleceğiz ama belediyelere gelmeden önce şunu da hemen belirtelim. E, Evet, burada da dinleyicimiz yazmış ki o zaman saklanıyor veriler. Onu e, saklandığını herkes biliyor. Farklı olduğunu hepimiz biliyoruz.
Ha, saklanmıyorsa söylensin.
E, verilerin gerçek veriler olmadığını e, artık insanlar anlayabiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bundan e, beş altı gün öncesinde on sekiz e, koronadan e, kaybımız vardı. on sekiz insan ölmüştü.
kırk ikiye çıktı.
Hayır, ondan ziyade o gün sadece Diyarbakır'da e, on sekiz tane şey varmış. E, koronadan e, vefat eden var.
Rehavetten uzak durmamız gerekli.
Bu ne demektir? Demektir ki veriler saklanıyor. Yani on sekiz orada ya kaybeden var. Türkiye genelinde on altı kayıp var. Böyle bir şey saklandığı da ortada. Ama bunu isteriz ki tabii
Bence bu rakamlar da rehavete sürüklüyor Mesut Bey. Yani öldürmüyor. E, nasıl olsa bir şey olmuyor. Türkiye genelinde zaten e, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılı Erzurum Mezarlıklar Müdürlüğü'nden alınan verilere göre Erzurum'un on altı ila yirmi iki günlük zaten e, vefat sayısı var. Yani Erzurum'da iki bin on sekiz yılında, iki bin on altı yılında, on dokuz yılında e, Erzurum'da günlük on altı ile yirmi iki vefat sayısı var. E peki şu anda kaç? Şu anki rakamlar kaç?
şu anki rakamlar işte dediğimiz gibi yani e, bilinmiyor. Ama bak e, size de bir şey var. E, eleştiri var.
Ya ben okuyamıyorum.
Diyor ki ben ben okuyorum sosyal e, şu anda
Ben, beni, beni bakın buradan izleyicilerimize şikayet ediyorum. Mesut Bey beni ekrandan e, maruf bırakmış bir durumda. Ekranı sadece kendisi kullanıyor.
yok.
Ben kendimi dahi göremiyorum. Buradan, buradan izleyicilerimize şikayet ediyorum Mesut Bey'i.
Peki sana en, en kısa sürede hemen bir tane ekran koyalım karşına.
Hepinizin haberi olsun.
Bak ne diyor? Diyor ki Ender Bey de Tebriz Kapı'da cam bardaktan çay içiyordu.
Ya cam bardakta veriyorlar, ne yapalım?
<laughs> Yani biraz önce dedin ya.
Evet, bakın haklılar, gerçekten haklılar. Yani önce önce kendimize bir şeyleri görmeliyiz. Evet, biz de gidip e, kahvehanenin önünde otururken belki sosyal mesafeyi koruyoruz ama gelen e, çayın bardağın bir önceki kişinin kimin içtiğini bilmiyoruz. Yıkandı diyorlar. Elbette ki her çaydan sonra bardak mutlaka yıkanıyordur ama yıkayan nasıl? Kimdi yıkayan? Yani yıkayan, evet ben çok sağlamım. Yani bu e, hani kış aylarında genelde rastlarız, e, düşme sonuçlarında kol, bacak kırıklar olur, hemen alçıya alırlar kolumuzu ayağımızı. E, karşıdan gelenin kolu alçıda değil ki kolunun kırık olduğunu. Yani koronavirüsün kimde olduğu belli değil. Sosyal mesafe, şey sosyal medyada diyor ya Mesut Bey, paranın, imanın ve so- koronavirüsün kimde olduğu belli değil. Gerçekten öyle. E, tedbirlerimizi artıralım. Ben buradan sadece e, kahvehaneye giden vatandaşlara değil, kahvehaneyi işleten arkadaşlara da seslenmek istiyorum. E, bunu lütfen, lütfen pet bardaklarla çay verin. E, Erzurumlu çay içer, çok içer, çok fazla içer. Belki e, pet bardaklar maliyetinize e, Ters düşüyor olabilir, maliyeti yükseltiyor olabilir. Çayın fiyatını yükseltin ama mutlaka ama mutlaka pet bardaklarda verelim çayları. Bu sadece çay için geçerli değil. Tüm esnaflarımıza ya ekmek seçiyoruz marketten, elimizde ekmeğin yumuşaklığına, çıtırlığına bakıyoruz. Ee, tabii ki biz hala iki bin on dokuzda yaşadığımızı düşünüyoruz ama yıl iki bin ve koronavirüs denen bir belayla karşı karşıyayız.
Evet. Ee, belayla karşı karşıyayız. Bak ne diyorlar. Dışarıdan gelenler kadar içeridekiler dikkat etse bu kadar yayılmazdı. Aynı zamanda e, valla Mesut abi dışarıda umursanmıyor. İstanbul aynı, Bursa aynı. Bence bu biraz vicdan meselesi.
Türkiye geneli aynı. Türkiye geneli aynı.
Evet, katılıyorum ben de size. Bu biraz...
Yani bizim şu anda Erzurum'da konuştuklarımızı e, mutlaka Sivas'ta da bir başka radyo programında konuşuluyordur.
Evet.
Erzincan'da, Kayseri'de mutlaka konuşuluyor. Bir rehavet içerisindeyiz, bunun farkındayız. Bunu bir an önce üzerimizden atalım e, sağlığımız için. Önce kendi sağlığımız. Yani e, biz kendi sağlığımızı düşünürsek, herkes kendi sağlığını düşünürse koronavirüsü yeneceğiz biz.
İnşallah diyoruz. Ee, sen çok terledin. Burası da çok sıcak.
Mesut Bey, burası çok sıcak.
Evet, e, biraz havalandıralım.
Ekranım da yok. Bakın izleyicilerime şikayet ediyorum.
Ee,
Ekranım da yok, kendimi göremiyorum.
e, şu mesajda okuyayım. Bir kısa bir ara verelim istersen.
Tabii. Tabii.
Ee, ilk gün programı zaman zaman böyle e, hatalarımız olabilir.
Hangi günler olacağını da izleyicilerimize söyleyelim, tekrarlayalım.
Ee, söyledik. Ee, pazartesi, salı, pazartesi, salı, çarşamba günleri e, birlikte olacağız.
Çünkü yeni katılanlar var.
Sesli Gazete devam edecek. Her yine aynı saatinde, saat onda. E, bundan dolayı sevgili dinleyicilerimize duyurmuş olalım ve sosyal medya hesaplarımızdan da şu anda radyodan dinliyorlar bizi. Sosyal medya hesaplarımızdan da görüntülü Facebook üzeri ve YouTube üzerinden e, izleyebilirler.
Şu an Facebook üzerinden de sayfamızdan var. Yine programdan sonra da nasıl yapacağız?
Tekrarını izleyebilirler.
Tekrarını, evet.
E, YouTube'dan da izleyebilirler. E, Erzurum Sesli Gazete YouTube adresimiz. Erzurum Sesli Gazete diye yazdıklarında mutlaka bir önceki programlarımızda e, çıkacaktır.
Bir gün sonra da yine internet sitelerimizden programımızın tekrarını verip izleyicilerimize buluşacağız.
Bunu da evet. E, şimdi bu mesajlar da kalsın. E, kısa bir ara verelim.
Bir ara verelim. Aradan sonra çok önemli konu.
Aradan sonra.
Milli eğitim, özellikle eğitim noktasında koronavirüs noktası konuşacağız.
Ben şöyle bugün konuşacaklarım koronaya çok fazla. E, hazır bunu da o zaman söyleyelim. E, bu pandemi sürecinde belediyelerin çalışmalarını e,
Bir sonraki programa şey yapalım. E, reklam arasından sonra belediyeler ve e, milli eğitimde e, yani okullar açılıyor, koronada neler var hepsini konuşacağız.
peki onları konuşalım. Kısa bir ara diyoruz.